Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomda karşınızda gördüğünüz için Stitch açacağım. Hemen açalım. Arkadaşlar e, kar yağıyor, göstereyim hemen. Bakın. Tabletim şarjda, o yüzden gidemiyorum. Arkadaşlar bakın, inşallah sizde de kar yağıyordur. Kardan üzerine burası yırtıldı. Hemen açalım. Açmaya çalışıyorum. Hı, açıldı. Sonunda. Arkadaşlar zaten içinde poşete var yani. Arkadaşlar hemen açıyorum. Aha da oldu. Arkadaşlar ben bu kapağını bir açıp geleyim. Arkadaşlarım kapaklı, kapağını açtım. Şimdi burayı açıyorum. Aha da poşetini gördük. Arkadaşlar bende bir tane daha Stitch vardı. Bir dakika hemen bakıyorum. Ondan şu çıkmıştı. Bu. Anana. Yok yok. Evet bu çıkmıştı. Kahveli çıkmıştı. Şimdi bakalım bundan ne çıkacak. Birazcık anlayalım. Aa! Arkadaşlar. İstediğimi göstereyim. Benim en istediğim bu. O çıkmış olabilir. <gasps> Arkadaşlar. Şimdi ben gözümü kapattım. Gerçekten görmüyorum. Çıkaramıyorum da. Arkadaşlar açayım mı? Açtım. <gasps> Arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. Arkadaşlar. Dünyadaki en şanslı kişi ben miyim? <clears throat> Arkadaşlar burada olmayan bir şey çıktı. İnanılmaz. Müthiş. Bu bir müthiş. Arkadaşlar çok güzel. Ananaslı çıktı. Arkadaşlar iyice bakıyorum. Bu burada vallahi yok arkadaşlar. Bakın. Yok. Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.